Ee, anlat bakalım. Daha daha neler yaptın sana? Yani ailen nasıl? Bak bir şeye ihtiyacın var mı? Varsa söyle bak. Annenle böyle ana ana kız gibi hani böyle arada çekişmeleriniz oluyor mu? Bizim Dilara ile oluyor da.
Olmaz mı? Her ailede olduğu gibi bizim de oluyor tabii. Annem küçükken bana pek iyi davranmazdı. Ama babam öldükten sonra çok değişti. Ana kız sırt sırta verdik biz. Koskoca ailenin bütün sorumluluğunu üstlendik.
Aferin sana. Demek birlikte çalıştınız ha?
Bir köfteci dükkanımız vardı İzmit'te. O kadar güzel, o kadar tatlı bir köfteci dükkanıydı ki. Çok çalışıyorduk annemle. Çok emek verdik.
Yani sana küçükken Fer Feryal Hanım çok çok kötü mü davrandı?
Yani aslında tam olarak öyle değil. Ama zaten geçmişte kaldı. Boş verin bunları.
Doğru canım, doğru. Artık geçmişte kaldı hepsi. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyurun söyleyin.
Nasıl, nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ki. Nehir, sen
Asu teyze iyi misiniz?
be, benim, ben...
Dilara arıyor. Açmayacak mısınız? E, belki yakında bir yerdedir. Ya da önemli bir şey olmuştur. Açın isterseniz.
Doğru söylüyorsun. A- Alo.
Anne neredesin?
Dışarıdayım kızım. Ne oldu?
Anne haberin yok mu?
Ne, neden haberim yok mu? Çabuk söyle.
Anne babamı tutuklamışlar.
Ne? S- Sencer'i mi tutukladılar?
Asu teyze ne olmuş?
Anne. Anne iyi misin?
İyi misiniz?
İyiyim. İyiyim hayatım. Benim gitmem gerekiyor.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Ben de sizle geleceğim.
Tamam, haber bekliyorum.
Buyurun başsavcım.
Gel Alper gel. Arkadaşlar, herkes kendi dosyasına hakim olsun. Tutukladığımız adam Sencer Aytekin.
<laughs>